Herkese merhaba sevgili dostlarım ve hastalarım. Bugün çok popüler bir konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Özellikle pankreas kanseriyle yoğun olarak uğraşan bir kanser cerrahı olarak bu konuda benim ilgimi çekiyor. Bu konu nedir? Yapay zeka kanseri erken evrede tespit edebilir mi? Bu mümkün. Aslında yapılan çalışmalara göre özellikle son dönemde Mayo Clinic'te yapılan bir çalışma var. Bu yapay zekanın çeşitli algoritmalarla beraber görüntüleme yöntemleri üzerinden geliştirilen algoritmalar bunlar. Bunlarla beraber kanseri beş yüz gün önce, yani kanser hücresini gelişmeden, yani bir kitle oluşmadan beş yüz gün önce saptanabildiğini gösteren bir çalışma yayınlandı. Bu çalışmaya göre hastalara klasik yöntem değil, yapay zeka yöntemleriyle çeşitli tanı algoritmaları yapılmış ve bu algoritmalarla beraber kanserin daha erken saptandığı tespit edilmiş. Yine bu çalışmalar yüz güldürücü. Özellikle ilerleyen dönemlerde kanserin erken tanısı konusunda bize umut veriyor. Bence ileriki dönemlerde yapay zeka pek hayatımıza bir sürü konuda, bir sürü alanda girdiği gibi kanserin erken tanısında, hatta tedavi algoritmalarında da önemli destekler sağlayacak. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.